Adam sevgilisiyle otururken bir an işim var, gideceğim dedi adam, ayakkabısını sinyal cihazı bıraktı. Kız gittikten sonra onu takip etmeye başladı ve baktı ki başka birisiyle buluştu ve kucağına atladı. Lanet olası pislik beni aldatıyor dedi ve bir tane dilenci ayağından tuttu ve dur gitme dedi. Adamla sen kimsin bırak beni dedi, ben de o adamın eşiyim dedi. O da beni aldatıyor dedi ve onları bir oyun yapalım dedi. Ve inanamayacaksınız neler oldu, size meydan okuyorum. Gözleriniz kapalıyken videoya like atıp abone olmanız imkansız bir şey. Hikayenin devamı ise şöyle.
Tu t'embêtes, tu te prends la tête, ce gars-là n'est pas net. Il est fauché, allez viens, sois pas bête.